Değerli dostlar, merhabalar diliyorum. Bugün 3 Mayıs 2020 bir pazar günü. İnsan ve Toplum Bilimleri Terimleri Sözlüğü şimdiye kadar en kapsamlı sosyal bilimler ansiklopedisidir. 1300 sayfa civarında ve içinde 7500'ün üzerinde kelime ve kavramlar vardır. Bu kadar çok kelime kavrama ne gerek var diyebilirsiniz. Haklısınız. Bunları biraz sınırlandıralım. Dörde indirelim. Hayatınızın rehberi olsun. Bu da benim hayatımın rehberi. 4T formülü. 1. Tevekkül. 2. Teslimiyet. 3. Tahammül. 4. Teşekkür. Tevekkülle bütün dertlerimizi, problemlerimizi Allah'a havale ediyoruz. Onu vekil kılıyoruz çünkü ona güveniyoruz. Teslimiyetle kadere rıza gösteriyoruz. Teşekkürle halimize hangi durumda olursa olsun yine de şükran içinde bulunuyoruz. Çünkü gelen şer de hayır da Allah'tan geliyor. Allah'tan geleni herhalde bir hediye olarak kabul etmemiz lazım. Manevi boyutuyla bakarsak şerrin içinde de güzellikler vardır. Görebilene, ferasetle, basiretle. Bir de sabır tabii ki, tahammül. Bu dört meziyeti, ahlaki tutum ve davranışı birleştirip kaynaştırdığımız takdirde bir tane kavram çıkıyor. Bakın 7500 kelimenin içinden sadece takva üzerinde durun diyorum. Çünkü bu dört kavramı birleştirdiğimiz takdirde, kaynaştırdığımız takdirde öyle güzel bir kavram çıkıyor ki takva. Takva nedir derseniz bu aşkların en güzeli. Aşkın zirvesi, ilahi aşk. Muhabbetullah, Allah'a beslediğimiz muhabbet. İşte bu muhabbet beslediğimiz takdirde bu muhabbeti bıçak Hazreti İsmail'i kesmedi. Ateş Hazreti İbrahim'i yakmadı. Balık Hazreti Yunus'u yemedi. Deniz Musa'yı yutmadı. Hapishane Yusuf'u yıldırmadı. Hastalık Hazreti Eyyub'u isyankar etmedi. Neden acaba? İşte bu teslimiyet, tevekkül, teşekkür ve tahammül şuuruyla, yani takva ile, yani Allah aşkı ile, işte kalbinizde, ruhunuzda siz de bu 4T formülü uygular ve takva ile biçimlendirirseniz hayatınız, dünya ve ahiret hayatınız manevileşir, güzelleşir. Allah aşkını kalbinizde yaşarsınız. Her daim şerde de hayırda da saadetler içinde yaşarsınız. Hepinize saadetler diliyorum.